Videolara düşüyor tabii şimdi değişik değişik. Şahit oldum. Hatta böyle tam bulunduğumuz bir bölgeyi gösterdiler. Adamın biri bir sopa dikmiş, bir nevresim takımı atmış, bir koltuk, küçük bir soba bekliyor. Çaydanlık var. Onu haberlerde devlet çadır vermiyor, vatandaşlar böyle yerde kalıyor diye gördük. Adam diyor ki benim çadırım ileride, ailem orada. Burada diyor arabam var, evimde altınlarım var, yıkılmadı, onu bekliyorum diyor. Ya bu kadar aşağılık olabilir misiniz ya? Arkada su dağıtılıyor, burada su yok diye bağırıyor. AFAD ekipleri enkazın üstünde çalışıyor, AFAD gelmedi buraya daha diyor. Ne bu? Ne bu ya, ne bu? Devletin bütün kurumları bitti, iki tane zibidiye kaldı ortalık. Sosyal medya algısını görüyor musun? Sanki devlet yok, bu iki zibidi yapıyor işi. Sen böyle bir ızdırabın, böyle bir imtihanın üstünde tepinip de hala milleti provoke edebiliyorsan, sen bu toprağın tohumu değilsin.